Öncelikle bize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Gartic nokta i o oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu oyun şöyle bir oyun. Ee, belli başlı odalar var. Bu odaların bir konusu var. Ee, insanlar bir şeyler çiziyor. Biz de çizdiklerinin ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Şu an ben Minecraft odasındayım. Buradaki Minecraft ile ilgili bir şey çiziyor ve biz bunun ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Sıra sıra herkes çiziyor. Sandık. Aynen. Benim ismim burada yazıyor. Çok kolay. Şimdi bu oyunda şurada mesela sarı, e, gri bir de şey var. Kahverengi. Bu birinci olacak eğer böyle ilerlersek. Bu ikinci, bu da üçüncü. Bayağı boş yer varmış. Güzel. Herkes doğru cevapladı. Bakalım bize sıra ne zaman gelecek. Şimdi çok hızlı olmamız lazım. Hemen aklınıza geleni yazın. Herhangi bir puan falan kaydetmiyorsunuz. Kaybetmiyorsunuz. Burada şu an aklıma gelenleri yazıyorum. Ha, e, Ender Dragon. Abi e, ejderha o zaman. Gartic nokta i o bilmiyor abi, ejderha değil işte. Bu ne oğlum? Arkadaşlar chat'e şöyle isim yazabiliyorsunuz. Mesela ben burada Ender Dragon yazmayacağım. Ee, ismini vermeyeyim burada çizen kişinin çizdiği şeyi. Ee, mesela adam chest çizdi, tamam mı? Böyle chest yazıp atamıyorsunuz. Mesela Ç, e, oradaki H harfi yerine H ile S harfini silip böyle şey yapabiliyorsunuz. Şimdi ekmek geldi. Tam ekmeği çizelim. Biraz zor olacak da. Dur. Benim çizim yeteneğim çok kötüdür. Artık bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Ya da dur.
I wanna be the best in the game, invest in my name.
Aha birisi buldu.
Check no restraints, I'm obsessed with the pain.
Şöyle yapacağız.
I ingest, I retain, assess and I change.
Daha zamanım var.
Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints.
Ee, ipucu da verebiliyoruz gerçi de.
Money, clout, and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
Şöyle.
Living in a time where disease is on every screen.
Abi anlayın işte, daha ne kadar yapabilirim.
I won't let them fester me. I know most are festering.
Evet, çok kötü bir çizim çıkıyor, farkındayım ama arkadaşlar yani
Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working.
yapabilecek bir şeyim yok.
Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, but this logic, you can't stop it.
Normalde hileye giriyor bu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
Artık ismini yazdım yani.
To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
Neyse. Ee,
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic.
şimdi
Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it.
elmas.
You know that I'm always honest.
Bu ne ya?
Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease.
Oğlum bu ne ya?
But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis.
Oğlum bu ne? Ne çiziyor ya?
Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it.
Abi chat'e baktım, buz yazıyorlar.
Go on and take your aim, yeah.
Ben olsam bunu daha iyi çizerdim. Hani önce bu renkle bir kare yapardım. Sonra bu rengin hafif e, koyu ve açık tonlarını üzerine böyle çizgiler çekerek karıştırıp bir şeyler yapardım. Şimdi abi nereden bilebiliriz? Şimdi çağ kelimesiyle başlıyor. Abi yok ki. Yazsa bari. Şu an hangi harfi yapıyor acaba? Ha, çalışma masası. Tamam, çalışı, çalış, ça, çalıyı görünce aklıma geldi.
Ya biz banana ile bak. Banana ve ben kırk sekiz puanız. Bu nasıl bir sıralama şekli? Adam daha önceden bende önde diye yani. Sırf benden önde olduğu için mi böyle? Neyse. Ejderha. Ha, yumurtası. A- Aha ilk ben buldum. Tamamdır, ikinciyiz. Oğlum adam neyi çiziyor ya? Güzel bir şeye benzettim sanki bitirirse ama. Yok, anlayamadım. Ama bu ne? Ya bundan bir şey anlayabilen var mı acaba? Oğlum bu ne lan? Hakikaten chat'e bot yazıyorlar da bana da bot gibi geldi. Ama bana iki tur kalmış. Ha, tahta bir şey mi olacak? Hangi hadi? Altı çıkıyor genelde ama. Elmas çapa. Elmas kazma. Oğlum nasıl? E yaz. E kanka elmas baltayı kabul etmiyorsun ki. Aa. Abicim elmas çapayı ben oyunun başında yazdım bak. Bak. Ha, elmas çapa yazmış.
Tamam. Devam. Demir. Demir golem o zaman. Golem. Demir külçesi. Bloğu. Şu yukarıda ipucu kısmından şey yapabiliyoruz. Oo, yuh artık yani. Bot bence. Bu kadar hızlı aynı anda. Hepsi de Aizer'la başlıyor yani. Gerçek giriş yapmamış da olabilir de isim değiştirebiliyoruz yani. E hadi artık. Bakalım, bekliyoruz. Aha, sıra bizde. Ya lütfen çizebileceğim bir şey gelsin. Ben çizemiyorum çünkü. Elmas kask. Hatta ben önce kafamızı çizeyim. Bir dakika. Şu renk. Bizim kafamız. Evet, mükemmel çizim yeteneğiyle gerçekten çok güzel bir iş çıkardık. Ama abi bunu da anlayın artık ya. Hayır bak, geliyorum buraya. Şöyle çiziyorum. Biraz büyük oldu tabii. Oğlum iki tane Aizer kalmış. Bunlar da bulamıyor. Bot büyük bir ihtimalle. O zaman arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Eğer bu Gartic nokta i o'nun e, başka bölümünün gelmesini istiyorsanız yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.